İş güvenliği uzmanları Sakarya'daki havai fişek patlaması sonrası tutuklanan meslektaşları Aslı B için siyah baret eylemi yaptı. İş kazalarının sorumlusu bizler değiliz, günah keçisi olmak istemiyoruz diyerek Aslı B'nin tutuksuz yargılanmasını talep ettiler.
Kamuoyu vicdanını rahatlatmak için tutuklanan meslektaşımız serbest bırakılmalıdır.
Her iş kazasında bir günah keçisi olmak istemiyoruz. Bizler katil değiliz. Bizler cinayet işlemedik.
Başlarındaki siyah baretleri çıkarıp eylem yaptılar. İş kazalarının sorumlusu bizler değiliz dediler. İş güvenliği uzmanları Sakarya'daki havai fişek faciası sonrası tutuklanan meslektaşları Aslı Bey'in bir an önce serbest bırakılmasını istedi.
Fabrikada vefat eden işçilere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ancak iş kazalarının sebebi iş güvenliği uzmanları değildir. Aksine iş kazalarını azaltacak yegane personel iş güvenliği uzmanlarıdır. Tıpkı hastalıkların sebebinin doktorlar olmadığı gibi.
Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek fabrikasında yedi işçinin hayatını kaybettiği patlama sonrası tutuklanan fabrika sahibi Yaşar Coşkun, sorumluluk bende değil demiş, fabrikada ne kadar mal stoklandığını dahi bilmediğini öne sürmüştü.
Uyarılara rağmen işçiler fazla malzeme getirmeye devam ediyorsa işçiler de sorumludur. Bunun kontrolü ve sorumluluğu bende değildir.
Tutuklanan iş güvenliği uzmanı Aslı Bey ise denetim eksikliklerini ve yaklaşan tehlikeyi görüp istifa ettiğini iddia etmişti ifadesinde. Uyarılarına rağmen fabrikada önlem alınmadığını da.
İşçilerden bana sürekli olarak şikayet gelmekteydi. İşçiler bana burası patlayacak, başımıza bir şey gelecek, bir şey yapın diyorlardı. Yapmış olduğum incelemeler sonucunda her şeyi İş Sağlığı Güvenliği Kurulu toplantı tutanaklarına yazmama izin verilmiyordu. Çünkü benim çalıştığım özel işletme bu şirkette çalışmaya devam ediyordu. Benim gücüm de bir yere kadardı.
İş güvenliği uzmanları tutuklu meslektaşları Aslı Bey için Adapazarı'nda bir araya geldi, siyah baret eylemi yaptılar.
Tutuksuz olarak yargılanmasına devam edilmek üzere Aslı serbest bırakılmalıdır. İş güvenliği uzmanlarına özgürlük, iş güvenliği uzmanı tutuklanamaz.
İş kazalarının alınmayan önlemler nedeniyle meydana geldiğini söyleyen uzmanlar Aslı Bey'in tutuksuz yargılanmasını istedi.
İş kazaları bir zincirdir. Bizleri dinlemedikleri müddetçe bu iş kazaları olmaya devam edecek. Sakarya ikinci defa patladı. Orada da şehitlerimiz var.